Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, bir çözüm üreteceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bıldırcınlarımız, bıldırcınlarımız böyle. Arkadaşlar ben e, bir çanak gibi bir tabak gibi bir şey e, sularını koymuştum. Suluk yapmıştım ondan. Suyu her zaman deviriyorlardı, her zaman deviriyorlardı. İçini kirletiyorlardı, içlerine kaka falan yapıyorlardı. Ben bir çözüm buldum arkadaşlar. İsterseniz hadi önce malzemeleri gösterelim, sonra da e, yapımına geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar malzemelerimizin bir tanesi bir muhabbet kuşu kafesinin e, şöyle bir teli olacak arkadaşlar. Bir de e, pense, pense veya kelpeten, bir de tel, bir de bir tane de ta- tabak arkadaşlar. Şöyle bir tabak. Arkadaşlar e, isterseniz hadi yapımına geçelim. Arkadaşlar önce tabağı alıyoruz. Ölçü alacağız şimdi. Şu teli de alalım. Şimdi arkadaşlar şu şöyle teli şöyle koyuyoruz. Şöyle tam böyle böyle duracak şekilde. Pardon, şöyleydi galiba. Evet, şöyleydi. Ölçü alıyoruz arkadaşlar. Bir şuradan, bir de şuradan. Arkadaşlar ortaya şöyle bir şekil çıkıyor. Bunları bunu nasıl sabitleyeceğiz? Şimdi şunu şöyle, şunu da bu taraftan tellerine eğer sokabilirsem. Bunu galiba ben tek başıma yapamayacağım. Kameramanı çağırıyorum. Arkadaşlar alalım şunu. Ben direkt göstereyim. Şunu şuradan şu şekilde yaptık ya, şöyle bir de şuradan bu taraftan burası sabitliyoruz. Böyle oluyor. İşte bir suluk yaptık şu an. Suluğumuz böyle telden çok kolay yaptık. Eğer isterseniz arkadaşlar şunları şöyle sabitlemek için tel yapabilirsiniz. Penseyle veya kelpetenle sıkabilirsiniz şunları şöyle. Şimdi arkadaşlar suluğumuzu yaptık. İsterseniz hadi kafese geçelim. Arkadaşlar kafesimize geldik. İçine bir koyalım. Bıldırcınlar hareketli ve korkuyorlar. Şöyle koyduk. Şimdi bir de sularını verelim. Su neredeydi? Arkadaşlar içlerinde bir şey arıyor ama daha suyu dökmedim. Üstüne çıkıyor şu an. Suyu açayım. İçine bir suyu dökelim bakalım ne yapacaklar. Suyu döktüm arkadaşlar. Ay, suyu döküyorlar ya. Durun. Arkadaşlar şöyle köşeye koyduk. Suyu biraz daha dökelim. Şimdi bakalım bakalım ne yapacaklar. İçiyor suyu. Bir daha iç. Diğerleri de geliyor. Susamışlar bayağı ya. Diğerleri nedense korkuyor. Hala korkuyorlar ya. Gelin siz de için.
Üzerine çıkıp da içiyor şu an ama dökülmedi. Gel sen de iç. O kaçıyor ya. Onlar büyük. Korkuyorlar. Hadi için. Bayağı susulamışlar ya. Hala içiyorlar. Şu an üstüne çıkıyor ama suya değmiyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi içiyorlar işte. Çok güzel oldu suluğumuz. Bu sayede içerisine kakaları falan düşmüyor. İçerisine girip de suyu kirletmiyorlar arkadaşlar. Çok güzel bir suluk yaptık. Arkadaşlar diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Bu videomuz bu kadardı. İnşallah faydası olmuştur arkadaşlar. Hoşçakalın.